Arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size yeni gelen karakterlerimi göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Weed 'em and reap.
Ben bu karaktere bayılıyorum.
For composting.
Rosa'ya. Ama şu anda bunlarla görevim olmadığı için son Colt'la oynayacağız. Colt. Sen de görevim olduğu için seninle oynayalım. Şimdi arkadaşlar, Afra benim kuzenim arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, bakalım kuzenim. Canım benim. Arkadaşlar, ağzıma bir tane şarkı takıldı. Kendine iyi bak, beni düşün. Bunu da yükseltelim. Oha oha oha. 290 TL. Verdim gitti. Ha, savaşıyor. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Ben hiç şu anda hiç oynamadım. Videoyu başlattım. Şu anda sen nereye gidiyorsun? Ben seni her türlü alacağım da. Sen nereye? Arkadaşlar, boşu boşuna. Arkadaşlar, bunlar bize dalıyor bu arada. Ya boşuna gülüyorsun canım. Şunu patlatalım da arkadaşlar. Aa, ben nasıl öldüm? Şu arkadaşlar, şurada bir karakter var. Onun yüzünden öldü. İnşallah onu öldürmem. Arkadaşlar, burada geri sayım başladı. Bunda ancak bebeler, şu an bebeler yetişiyorsunuz. Yazıklar olsun. Kazandık arkadaşlar.
I'm too good.
Çıkalım bir.
Too pretty for pain.
Şu anda hala savaşıyor musunuz? Arkadaşlar, ben bir kuzenimi bir izleyeyim. Bakalım ne oynuyor. Ne oynuyor?
Evet arkadaşlar, kuzenim bu şekilde. Bu değil. Bu arada Yahya değil. Bir dakika. Yahya çıktı galiba. Evet.
Watch out, here I come.
Savaşı alma. Aa.
Yok dolapta molapta.
Anneme sorsana bunu.
Olsun bilmiyor.
Aa, bir daha başlamış.
Ben dur benim başka komşularım vardı.
Dila. Bir dakika arkadaşlar.
Ne var?
Kardeşimle konuşuyorum. Arkadaşlar
Benim.
karar verdim. Bunu oynamak istiyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz nerede?
Aa, arkadaşlar Kazara Aşk diye bir tane film çıkmış.
Şimdi
Yakında diyor ama çıkmamış yani, daha yakında.
Vay.
Arkadaşlar bu yakıncı olduğu için.
Kıvamına baktım. Ve bal kokusu olduğundan eminim.
Arkadaşlar bu karakterin yanına kesinlikle kimsenin yaklaşmaması lazım.
Ben gizli kıvamından bakıyorum.
Karakter çok güçlü bir karakter.
Sonra krem kattım içine.
Rosa. Rosa'cığım.
Kattım da. Hemen alıyorum, geliyorum.
Ben seni her türlü alıyorum çünkü sen bir bebesin.
Arkadaşlar devam gibi.
Arkadaşlar bu beni alırsa gerçekten şurada. Aa, aa, aa.
Arkadaşlar şimdi şuradan sonra
Ondan sonra arkadaşlar geri sayım başlayacak.
sizi değiştirdim.
Aa, aldı bizden. Bizden, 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 bizden.
Neden benim video çekiyorum.
Arkadaşlar onların elmasları burada.
Ben şöyle de alıyorum. Buradan küçük videoyu kapatayım. Şöyle böyle böyle böyle. O arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar bakın.
Dedim arkadaş. Arkadaş diyorum. Bir arkadaşlarım var.
Tamam.
You go, girl.
Evet arkadaşlar. Oyunumuz bu şekildeydi.
Arkadaşlar ben slime'ın kıvamı getirdiğimde size geliyor.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de arkadaşlar kuzenime bakalım.
Açıp geliyor.
Hala savaşıyor.
Şimdi kapatıyorum.
Görüşmek üzere.